Da öyle hareket edeceğiz.
Kesin içinde konuşmayayım diyorum da.
Sen ver, son sözü sen söyle. Anladın mı? Gel. Bak bu adamların kökü neyse dalı da o.
Beceriksizler! Siz iki ihtiyar burayı nasıl temizleyeceksiniz ya?
Sen bana yardım et.
Ne yapıyorsun sen?
Senin kardeşin.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidelim mi? Nereye istersen.
Malıma mülküme çöktükleri yetmedi.
Benim ailemden uzak duracaksın.
Yok. Hakkını helal et evladım.
Aklına gelen gelmeyen her şey benim.
Mülk Allah'ındır oğlum. Bunu bile öğretemedik mi biz sana?
Affet beni baba. Ben sana layık olamadım. Seni mutlu edemedim.
Bir ailen varsa gerisi teferruattır.
Hayat güzel, yaşamak güzel dedirtti.
Oğlum geçmiş benim karşıma parmak sallaya sallaya. Bitireceğim seni diyor.
Atacağım hepsini. Tek tek atacağım köşkten.
Ettin ya. Söylediklerinle diri diri gömdün adamı.
Bu kadar ben hallediyordum.
Sen de toparlan. Bu adamla daha fazla kalmana izin vermeyeceğim. Çabuk.
Abi düzelecek o.
Kim onlar?
Bana bir bakışı vardı. Yer yarılsaydı da içine girseydim ama.